Bıçak var mı? Bir tane alabilir miyiz? Kendime istemedim ha, eşime istedim. Yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle et şiş yiyeceğim. Etçiye geldim. Şöyle bir mezelerimi de göstereyim. Şöyle mezelerimi de göstereyim. Sizinle bir et yiyelim. Kaynanam ısmarlıyor. Allah kaynanamdan razı olsun. O kötü kaynanaları Allah bin beter eylesin. Benim canım kaynanam bana et ısmarlıyor. Et et. Müsaadenizle yiyorum. Müsaadenizle. Eyvallah. Sağ olasın.
O elini şuraya koyabilirsin.
Bıçak var mı? Bir tane alabilir miyiz? Kendime istemedim ha, eşime istedim. Yanlış anlamayın.